Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili akrep burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, şimdi açtınız bakalım bugün benim için neler söyleyecek diye merak ediyorsunuz. Evet, ben de karşınızda böyle oturup birebir size bakar gibi böyle niyet ederim. Evet dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, beni dinlerken bir beğeni, yorumlara küçük bir kalp de olsa gerçekten benim için çok önemli arkadaşlarım. Emeğimin karşılığı gibi oluyor. Mutlu oluyorum onları gördükçe. Evet, şimdi öncelikle ilk gördüğüm şöyle söyleyeyim. Senin bir muradın var. Bu da dört nala geliyor. Yani artık hayatında bazı şeyler değişiyor. O, o atın sanki böyle yularını tutmuş gibisin elinde. Artık şans, para, evlilikle ilgili bilmiyorum ama böyle istediğini elde edeceğim bir sonuç diyebilirim. Yalnız bakın, artık özel hayatınızda mı, iş hayatınızda mı sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan bazı, nasıl söyleyeyim, hasisler, şeytanlar var. Bunlara dikkat edin derim. Çünkü e, burada e, kendini gösteriyor, göstermiyor. Anladınız mı? Demek ki size hasetlenen birisi var ama sizin yüzünüze karşı söylemiyor. Arkanızdan iş çevirebilir. Yani ne olacak Leyla Hanım şimdi ya da Leyla abla ne olacak? Hani ben işimden mi olurum, yuvamdan mı olurum? Kimsenin dediğiyle hareket etmeyeceksin. İşte o onu dedi, bu bunu dedi diye öfkelenip amirine, memuruna ya da işte gidip eşine, sevgiline e, hesap sormaya kalkmayacaksın. Bak dikkat et, aklına girer kör şeytan gibi seni e, yuvandan, aşkından, işinden, gücünden eder. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kimsenin dediğini aldırma. Senin içinde gerçekten çok büyük bir yara ve ukde var. Sanki böyle bir hani derler ya, sevdiğine kavuşamamış gibi, istediğini elde edememiş, istediğini alamamış gibi böyle bir ukde var diyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim, zamana bırakman gerekiyor bazı şeyleri. Bazı şeyler o kadar inat ediyorsun ki heyecan yapıyorsun, hızlı olsun istiyorsun. Evet, herkes gibi çok normal ama biraz sabretmen gerekiyor. Yani o insanla ilgili olabilir, bilmiyorum, kendinle ilgili olabilir. Biraz sabretmen gerekiyor. En azından e, hani böyle sis vardır ya, hani arabayı belli bir şeyde götürürsün, önünü göremezsin. Biraz aynı onun gibi şu anda sisli bu durum. Anladın mı? Özlediğin biriyle ilgili olabilir, yeni bir, bilmiyorum, yeni demeyeyim ama bu özlenen birisiyle ilgili biraz vites küçültmen gerekiyor. Hani böyle ruhunu bir aşk ateşi sardıysa biraz vites küçült derim sana. Evet, herkese olan inancını ve güvenini kaybetmişsin. Bu konuda haksızsın diyemiyorum.
Çünkü bazı insanların gerçek yüzüyle karşılaşmışsın. Hani nereye kadar susayım, nereye kadar affedeyim, nereye kadar kusurlarını örteyim. Hep böyle bir yamalı, sürekli böyle bir şeyleri kapatmaya çalışıyorsun. Hani örtmeye çalışıyorsun. Yanındaki insanı çevrene, ailene, arkadaşlarına iyi göstermeye çalışıyorsun gibi. Hani kusur örtüyorsun gibi. Bilmiyorum bak bu sevgilindir, evladındır, kocandır bilmiyorum ama sürekli bir kusur örtme halinde gibisin. Yani bu da seni biraz yoruyor. Evet, burada sağlam bir yapı gördüm. Sağlam bir yapı, sizin evle ilgili bir fikriniz var derim. Yani burada bir ev olayı gündemde. <clears throat> Artık yeni bir ev almamı, yoksa bir inşaatla ilgili bir şey mi? Ya da işte bir yerde bir evim var, bir yerde bir evim var. Yani ben şurada yaşamaya karar verdim diyerek onları birleştirme gibi de olabilir. Bilemiyorum ama sağlam olacak. Sağlam bir yapı var burada, onu söyleyeyim. Evet, büyük bir göz gördüm. Bugünlerde inanılmaz nazara gelebilirsin dedim ya. Hani böyle hep bir e, hasetleniliyor sana. Yani herkesin böyle bir bilmiyorum hani böyle bir kıskançlık dürtüsü var gibi. Kendinizi bol bol, ailenizi bol bol okuyun derim. Çok güzel ve bereketli bir döneme giriyorsun. Bak burada başaklar görüyorum. Başaklar e, berekettir, ekmektir, ekindir. E, yani burada e, şimdiye kadar olmasını istediğiniz şeylerde belki bazı problemler çıktı. Ama artık o bereketli döneme girmişsin. Onu söyleyeyim. Hak, hukuk, adaletle de ilgili burada gördüğüm şey de sanki birileri yolunuzu kesmeye çalışıyor. Siz hakkınızı almaya çalışırken sanki yolunuzu kesmeye çalışıyor. Bu toprak olabilir, ev olabilir, boşanmayla ilgili olabilir. Bilemiyorum. Belki adli bir olayla ilgili olabilir. Sanki önünüzü kesmeye çalışıyor. Böyle heyecanla beklediğiniz bir dönem var gibi. Hani demin dedim ya, başakları gördüm. Bereketli bir döneme giriyorsunuz. İnşallah hakkınızı alacağınız bir şeyle de ilgilidir bu. Çünkü sanki birisi gelmiş böyle bir şeylerin üstüne çökmeye çalışıyor gibi. Anladın mı? Ee, bilemiyorum ama yani e, böyle hak iddia eden birisi gibi hukuk yoluyla belki halledeceksiniz bunu. Yani hakkınız olanı bir şekilde alacaksınız ki ona da yar olmuyor zaten bu. Yani ona yar olmayan bir şey için uğraşıp duruyor. Yani adalet, ilahi adalet olsun, devletin adaleti olsun. O yerine, yani o sizi gelip bulacak. Öyle ya da böyle. Bunun için kendinize sıkıntı, dert etmeye gerek yok. İlla ki o hakkı kazanacaksınız. Evet, hanenin bir tarafı biraz böyle, nasıl söyleyeyim, sorunlu gördüm. Bir tartışma mı var, yoksa çocuklarla ilgili bir sorun mu var bilmiyorum. Canınız biraz bu konularda sıkılmış. Yani Biraz bazı şeyleri içinize atmışsınız, suskunsunuz, siz topluyorsunuz, onlar dağıtıyor. Sanki böyle bir süreç yaşıyor gibisin. Allah yardımcın olsun. Ama e, yani kendinize bazı şeylere yetişmeyle ilgili yani çok fazla helak ediyorsunuz. Hani nereye kadar, anladınız mı? Yani bazı sıkıntılara, streslere, hani böyle hastalık demeyeyim. İnşallah öyle bir şey yoktur. Çünkü birikmiş, birikmiş, birikmiş sanki böyle bir yerden çıkıyor gibi. Çok biriktirmişsiniz. Artık mide ağrısıdır, sinirseldir. Ya ben tansiyon hastası değildim, işte ben bu yaşta, genç yaşta tansiyon hastası oldum dediğim bir şey olabilir. Yani burada kendine çok fazla stres yaptığını görüyorum. O stresi bir kere bir kenara atman lazım. Evet, burada aşama aşama, basamak basamak ilerlemeye çalışan birisi var. Sorunları, her şeyi arkada bırakarak kendine böyle yol açarak resmen böyle bir su testisine, berekete, paraya ulaşacak. Önündeki sorunlar kalkacak. Bazı şeyleri halletmişsin, çok küçük bir nokta kalmış gibi. Onu halledeceksin. Laflar duyacaksın, sözler duyacaksın. Umruna bile takma. Bak bu senin canın kanın bile olabilir. Çok fazla laflar, sözler duydum. O kadar umruna takmana gerek yok. En önemlisi senin sağlığın, parayla ilgili, maddiyatla da ilgili kazancın yükselecek. Bolluk, bereket, para, e, şans hepsi seninle birlikte. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Hiçbir şeyi dert etmene gerek yok. Bütün kapıların açılıyor. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen küçük bir yorum ve beğeni, bir kalp de olsa. Hoşça kalın.